Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone değilseniz videomun altındaki abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Sizlere sıralı giden bir model çıkardım. Gerçekten çok güzel oldu. Hemen renklerimizi de gösterelim. Şöyle dokuz yüz yetmiş numara altın başak. Bu da hanımlar. E, bunu da numarasını yazmamışım ama altın başak dört yüz kırk numara. Çok güzel bir pembe hanımlar. yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Hemen şöyle göstereyim. üç milimde inci kullandım. Alt tığ battısında üç zincir çekerek yaptım hanımlar. Hemen modelimi de göstermek istiyorum. Şu şekilde üç sıra giden böyle gösterişli farklı bir model hanımlar. Ben modelime devam ediyorum. Sizlere yine de ilk baştan göstereyim. Bu alt kısmını böyle e, trabzanlarla, kafeslerle gidiyoruz, ilerliyoruz hanımlar. Daha sonra orta kısmını, en sonda bu üst kısmını sık iğnesini yapıp modelimizi tamamlıyoruz. Hemen yapım, e, yapım aşamasına da geçelim. Hemen tığımızı alalım. Ben iplerimi kırmadım hanımlar. Hemen sizlere modelime devam ettiğim için alt sırasından başlayalım. İlmeğinizi yaptıktan sonra hanımlar hemen, hatta şöyle gösterebilirim size. Buranı da ilk başından göstermek istiyorum. Böyle ilmeğinizi yaptıktan sonra tığınızı bir defa dolayıp herhangi bir tığ battısından giriş yapıp önce bir, sonraki iki olarak bu şekilde başlayabilirsiniz. Daha sonra iki zincir çekerek diğer tığ battısına geçiş yapıyoruz hanımlar. Bu şekilde başlama kısmımız aynen bu şekilde.
Şimdi iki zincir çekiyorum, bir doladım. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. üç defa da çıktım. iki zincir, bir doladım. Sıradakinden çıkıyorum. iki zincir, bir doluyorum. Her tığ battısına bir trabzan yapıyoruz hanımlar. iki zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısına giriş yapıp önce bir, sonra iki, iki çıkış yaptım. bir, iki zincir, bir doladım. Sıradakinden girdim. üç defa da çıkıyorum. iki zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısına giriş yapıp önce bir, sonraki iki çıktım. iki zincir, bir doluyorum. Sıradakinden giriş yapıyorum hanımlar. Birinci sıramız aynen bu şekilde böyle trabzanlarla ilerliyoruz hanımlar. iki zincir, bir trabzan, iki zincir, bir trabzan bu şeklinde devam ediyoruz. Hemen ikinci sırasına da geçelim. Birinci sıramız bu şekilde. Şimdi buranın da ilk başından göstermek istiyorum hanımlar. Hemen şöyle göstereyim. Hemen yapım aşamasını, başlama kısmını gösterelim. Böyle ilmeğinizi yaptıktan sonra bir, iki, üç defa tığımızı doluyoruz. Yine herhangi bir tığ battısından giriş yapıp önce bir, sonra iki, iki, iki çıkıyorum. Burada iki ilmeğim kalıyor. Tekrar üç defa doluyorum. Aynı tığ battısından giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıkıyorum. üç ilmeğim kalıyor. üç defa doluyorum. Burada hemen şöyle bakalım. üç defa doladım. bir, iki, üçüncü kutucuktan giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, üç defa doladım. Üçüncü kutucuktan giriyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıkıyorum. Burada dört tane ilmeğim kalıyor. Tekrar üç defa doladım. Aynı yerden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. beş tane ilmeğim var. Bunların hepsini bir kapatıyorum.
Başlama kısmımız bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane zincir çekip tığımızı üç defa doluyoruz ve aynı battığımız tığ battısının içinden giriş yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Hemen şurada modelime ben geri dönüş yapacağım. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tığımı üç defa doluyorum. Aynı tığ battısından giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıkıyorum. iki ilmeğim kalıyor. üç defa doladım. Aynı yerden giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Bunları üç ilmeğim oldu hanımlar. Tekrar üç defa doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısından giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıkıyorum. Tekrar üç defa doladım. Aynı tığ battısından giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. beş ilmeğim kaldı. Bunu da hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kapattıktan sonra da on tane zincir çekiyorum hanımlar. üç defa doladım. Şimdi aynı yerden giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. üç doladım. Aynı yerden giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. üç defa doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısından giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. üç defa doladım. Aynı yerden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. beş ilmeğim kaldı hanımlar. Bunu da hepsini bir çekiyorum. Böyle sabitledikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tığımı tekrar üç defa doluyorum. Aynı hemen en son yaptığımız yerden giriş yapıyorum tekrar. Böyle Önce bir, sonra iki, iki, iki çıkıyorum. üç ilmeğim kaldı. üç defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıkış yaptım. üç defa doladım. Giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, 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 beş ilmeğim kaldı. Bunu da hepsini bir topladım hanımlar. Şimdi en üst sırasına da geçelim. Orta kısmımızın yapılışı da bu şekilde. Bunu da hanımlar tekrar göstereyim. Hemen zincirimizin içinden sık iğne ile başlıyoruz. İlmeğinizi yaptıktan sonra hemen zincirin içinden girip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sık iğnesi yaptım. İncimi aldım hanımlar, sabitledim. Tekrar zincirimden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sık iğnesi yapıyorum. Diğer tarafa geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İncimi alıyorum. İncimi sabitledim. Tekrar zincirimden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Diğer tarafa geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İncimi aldım. Sabitledim. Tekrar bir sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen son sıramızı da yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İncimi kapattım. Hemen şu ilmeğimi de şöyle alt tarafa alalım. Bir sık iğne burayı kapattım. İncimizi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Üst sıramızda bu şekilde hanımlar. Böyle devam ediyor. Gerçekten bu da farklı bir model oldu. Çok da hoş oldu hanımlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz bizi çok mutlu edersiniz hanımlar. Şöyle de göstereyim. Birazcık daha uzaklaştırabilirim. Böyle harika bir model oldu hanımlar. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.